Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Üçüncü Clash Royale videom. Bugün yine kasmaya çalışacağız. En son 5093'te bırakmışız. Şöyle bir kart isteyelim. Bir dakika. Hatta bir dakika, klan savaşı varsa klan savaşını da yapabiliriz. Bitmiş lan. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Galibiyetle başlasak galibiyetle başlayalım, galibiyetle bitirelim ya. Şuradan büyücüyle ilk başlayayım bakayım. Şöyle yapacağım, bir de şöyle yapacağım, bir de şöyle yapacağım. Bayağı fazla şey harcadık ama olsun. Abo abo abo. Şöyle yapacağım. Abi 12 ne ya? Of. Abi ben de balonu savunamıyorum ya. Neyse kulesini iyi vurduk da adamın dondurucu artı şey sıkıntı yani. Balon. Üstüne bir mega şövalye atacağım da korkuyorum o balon atabilir diye. Ya da bekleyeceğim abi ya. Ya da öyle yapayım. Baba adamın seviyesine bak. Abi şimdi bahane olarak alacağız ama abi seviye de kazandırıyor yani. Balon gelecek sağ tarafa ama şöyle yapayım. Hadi gör onu. Tamam. Tamam, oku gittiğine göre atalım goblin fıçısını. Çok güzel. Muhtemelen balonu da atacak.
Oha abi, orada ne yerler mega şövalye ya. Aha, çok güzel yakaladık. Müthiş yakaladık. Abi olmaz olmaz ya. Bak işte abi, balonlu kişi var adamın. Son anda Allah'ım. Ya kazanacağımızı düşünmüyorum ama. Oha ama. Abi bir de ikinci şey bombayı bırakarak gitti bir de ya. Şanssızlık mı desek? Seviye farkı mı desek? Neyse ya, seviye diye bahane bulmayacağım artık. Dolarsa inşallah. Dol. Hadi lan. Yavuz ile 2'ye 2 savaşa katıl. Bekleniyor daha ya. Lan ya. Ne, hadi devam edelim dedim. Şöyle cadıyla yok. Tamam yok, cadıya başlayalım. Abi ne olur atlama ona. Hayır ya. Oha oha. Tamam, ona bir tane atlasın. Şöyle yapacağım. Ya of. Risk alacağım ve bunu buraya atacağım. Yanlış yapacağım. <laughs> Yani bunu engellemek için de ne atalım? Yıldırım atacak. O yüzden şunu atalım yani, eğer büyücüye herhangi bir şey atarsam. Şöyle. Hadi at bir daha Tomru. Ha, şimdi atarsın. Bir tane atlasın ya, ne olacak? Şimdi yıldırım atacak. Tersine attık yani.
Abi bu biraz şans mı? Lan geliyor lan geliyor geliyor geliyor. Atlayamaz da abi, atlıyor da ha. Hayır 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 hayır, gitti ya. Abi çok vuruyor bir tanesi ya. Bir tanesi yani feci. Aslında ona şey atacak da atamıyor. Abi bu ne? Abi ben vermem bu arada maçı. Ya yeter, bir sal beni ya. Oy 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 oy. Terledim ya. Aha aha gitti. Tamam, kule gitti. Çok güzel. Müthiş. Bir mağlubiyetle başladık işte ya. Belki daha iyi olabilirdi yani mağlubiyetle başlamasak. Açalım şunu. Oğlum bu arada 3 tane şey verdi. Arkadaşlar önceki videomda bu sandığı açtık. Ya tabii efsanevi çıkmıyor. Efsanevi yükseltme şeyi çıkıyor. Tomruğu yükselttik orada da. Hatta aynen. Öyle. Arkadaşlar eğer deste tavsiyeniz varsa, yani seviyem biraz düşük ama eğer yani bu seviyeye uygun ve bu arenaya uygun bir deste öneriniz varsa söyleyebilirsiniz. Ben şöyle yavaş yavaş ineyim. Bakın. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Böyle kazanırsak iyi olabilir. Ne oluyor lan? Oha oha. Abi sonra işte seviye diyorum, bahane diyorlar.
Bu seviye farkı değil de ne yani? O güzel savunduk ama. Hayır ya, cadıya denk geldi. Şöyle atayım. Tomru var kesin abi, varmış. Aa vurduk vurduk vurduk. Oha oha. Ben aslan hiçbirini vuramam ha. Abi ben bunu niye attıysam belki oku vardır. İyi, iyi. Bir dakika, Tomru gelmiş olamaz. Ama prensesi gelmiş olabilir yani. Aa bir dakika. Devam edecek benimki daha. Atamadı, çok güzel. At at at. Biraz bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim. Attım. Abi Valkür sinir ediyor ya. Abi şey atacak kesin. Dev iskelet. Bir tane vursa yeterli bizim için. Gel, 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 gel. Abo, abo. Savunursun. Helal be, helal be, yürü. Onu da yemeyecek. Of, geliyor, ne yapacaklar? Şöyle yapacağım. Hemen önüne bir şey atmazsa iyi. Tamam, o kule gitti. %100 gitti. Bekleyeceğim. Attım. İlk Valkyrie'ye dönseydi iyiydi ya. Of of, güzel oynadık. Bir daha dev iskelet hamlesi. Oha oh. Abi. Ne yapacağız? Ne olur Tomruğu atma, helal be. Adamı övüyorum resmen. Şöyle yapacağım. Adam bir de o anı bekliyor. Adam ne yapıyor ya? Çok güzel bir savunma yapmam lazım. Aklımda olanı yaparsam müthiş olur.
Abi tam vuruyorlardı. Aha vur. Abi şaka gibi. Lan at hepsini lan. At oğlum lan. İşte bu, işte bu. Nefesimi tuttum bu zamana <laughs> kadar neredeyse. Allah'ım ya. Güzel güzel. Bak 3 maç 2 galibiyet güzel oldu. 5120 5129. Tamam. Kart takası. Nasıl edemiyoruz lan? Ha, şu an kart takası istiyorum çünkü. Nerede lan? Burada edemiyor muyum? Devam edelim o zaman. Şöyle bir büyücüyle başlayalım. Şimdi. Tamam, o sağdan gelsin cadıyla. Ben onu kendi cadımda savunurum ama adam eğer sol tarafı benim cadıyı kullanmakta maruz bırakmazsa. Abi bu ne? Tamam. Sakin. Şimdi sola tomruğu atın abi. Onun içinde alev topu atıyorum ya. Adamı ben bekleyeceğim ama öyle savunacak mükemmel karakterlerim yok şu an. Bir mega şövalye olabilir. Gerçi savunurum ya. Gelsin bakalım. O gelecek eminim. Ya da şöyle yapacağım. Hatta gelsin o. Gel gel.
Bu arada adam güzel oynadı. Şimdi sen ona alev topu atacağın için senin o alev topunu boşuna götürelim. Abi hiç tomruğu Valkyrie atasım yok. Daha da vuramaz. Güzel. Biz de şöyle oynayalım. Mega Şövalye seviyesinden üstünüz. O yüzden şanslıyız. Çok güzel. Sorun yok şu anda. Adam Mega Şövalye'ye alıştı şu anda. Hem sağdan hem soldan gitmeye çalışıyorum. Hadi. Vurdurtma Valkyrie. Heh. Şöyle ortalarına bir atalım. Şöyle bir hareketimiz var. Şöyle bir atlaması var. Bir de atlaması yok mu diyecektim. Daha bence kazanacağız. Boşluğumuzu yakalamazsa kazanacağız adam. Adam kazanacağız. Adam maçı saldı mı? Gitti. Gitti oraya. Gitmesi bile tomruğum vardı yani. Ama o tomruk da almazdı ama kazandık sonuçta. Güzeldi ya. 4 oy el attık işte 3'ünü kazandık. İlk el de hiç hoşuma gitmedi yani. Hadi bakalım. Sandığımızı açalım. Yalnız efsane çıkıyor sandım lan ya. Aha. Bu arada rekorumuzu kırdık videoda. Şöyle büyücüye basalım yine. Büyücü benim 10 mu? Ana.
Sıkıntı büyük. O zaman videoyu burada noktalayalım arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz ve bay bay. Bir dakika.